C H P Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, T B M M'de Uzunköprü'deki Eskiköy sınır kapısının açılmasını gündeme getirdi.
Yıllardır Uzunköprü gündeminden düşmeyen Eskiköy sınır kapısı maalesef son yıllarda unutulmaya yüz tuttu. Korona salgınından sonra komşu ülke Yunanistan sınır kapılarını kapatmıştı. Ancak Euro çok pahalı olduğu için, Türk lirası da çok düşük olduğu için Yunan çiftçiler alışveriş için Edirne ve İpsala'dan özel izinle giriş yaptılar. Keşan ve Edirne otoyollarında seyahat eden Yunan çiftçilerin en çok uğradığı yer ise Uzunköprü. Uzunköprü sanayine ve zirai ilaç satan esnaflarımıza gelen çiftçiler alışveriş yaparak aynı gün geri dönüyorlar. Eskiköy sınır kapısı açık olmadığı için gelen çiftçilerin sayısı az. Eskiköy sınır kapısı açık olmadığı için Yunan çiftçiler iki yüz kilometre daha fazla yol yapmak zorundalar. Sorum şu: İki ülke halkının da istediği, Selanik ve Uzunköprü Ticaret Odaları'nın anlaştığı, Gümrük Bakanlığı'nın olur verdiği Eskiköy sınır kapısının açılması yönünde bir çalışmanız var mı?